Burayı düzenledim.
Ay çok sağ ol.
Gel gel gel.
Ay çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Gel.
Çok teşekkür ederim. Ay ne olur.
Dur ablam sen. Abla estağfurullah.
Ay elini öpeyim ne olur.
Aman Allah sen. Gel bir sakin ol, otur. Otur abla. Abla.
Ay. kırk bin tane. Yasin oku, oku dediler. Ev sahibi olursun dediler. kırk bin tane okudum. Dün bitirdim. Bugün eve geldim. Çok teşekkür ederim.
Yasin-i Şerif'i kırk defa oku. Bir ev şey olur mu? Biti, biter bitmez böyle mi oldu abla?
Evet.
Tevafuk.
Evet. Ay ellerini öpeyim senin ne olur.
Abla estağfurullah, sen benim ablamsın.
Çok teşekkür ederim.
Abla burası böyle. Televizyonun, koltukların işte kutu gibi komşularım da var.
Çok güzel.
Bak şeyi de gösterelim.
Tamam.
Gel gösterelim abla.
Çok teşekkür ederim.
Şeylerin, tencerenin tavan da burada.
Tamam.
Buzdolabında çalışıyor bu şekilde.
Tamam.
Şurası da odan abla. Şuraya yatağın abla. Gardırobun şeyin.
Tamam. Ay çok şükür Allah'ım çok teşekkür ederim.
Kutu gibi bahçesi de var. Mis gibi abla.
Allah bin kere razı olsun. İşin gücün rast gelsin.
Çamaşır makinem falan işte. Falan ya.
Ay ne kadar iyisiniz.
He.
Allah razı olsun.
Bak tam ezan okunuyor. He.
Allah'ım bin kere razı olsun sizden. Ne diyeyim, beni açıkta bırakmadınız. Allah'ım bin kere razı olsun.
Biz vesileyiz abla.
Ay.
Bir kardeşimizin zekatı. Bu da nakit falan hani bir üst baş bir şey falan.
Ay, ay Allah'ım. Ay ne yapayım ben, ne diyeyim ya. Çok mutlu oldum. Ay ne olur ellerini öpmek istiyorum lütfen.
Allah estağfurullah.
Lütfen ne olur ne olur.
Abla estağfurullah. Abla biz vesileyiz, kurban olayım. Sen sakin ol abla.
Mutluluktan ağlıyorum.
Sakin ol sen bizim.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun ha.
Beni sokakta kalmaktan kurtardınız.
Nasıl işten dua ettiysen işte.
Yeni bitirdim kırk bin, yemin ediyorum yazıyorum her gün yüz yüz oldu mu yazıyorum böyle. üç bin yaptım, kırk bin yaptım. Bugün geldiniz.
Elhamdülillah.
Allah'ım o kadar büyüksün ki.
Hastane işlerini falan da takip ederiz abla, tamam mı? Ezan bitmeden de komşularımız hoş geldin hediyesi olarak. İşte Rabbim böyle iyi komşular versin ablalarıma.
Amin, amin.
Hadi bak
Amin.
Güle güle otursun.
Allah razı olsun.
komşuların da iyi. Hemen bak el bir.
Allah razı olsun.
Suna Hanım, Suna Hanım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Patlamış kız nasıl doldurmuş? Benim ablalarım böyle.
Bunlar süslüsün falan, onları şeye koyarsın.
Tamam. Tamam. Sağ olun. Çok sağ olun.